Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz cephe danışmanı Erdal Özdemir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Bahsederim, teşekkür ederim. Ee, benim ismim Erdal Özdemir.
Rica ederiz.
Ee, İnşaat mühendisiyim ve mimarım. Ee, mesleğimde de dış cephe danışmanlığı ve mühendisliği üzerinde uzmanlaştım.
Çok tebrikler.
Yıllardır bu şekilde çalışıyorum, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Ee, aslında çelik konstrüksiyon e, üzerinde çalışıyordum. doksan dokuz depreminden sonra bütün binalar çelik yapılara dönüşünce çelik yapıların ne şekilde giydirileceğine dair bir teknoloji ülkemizde henüz yoktu doksan dokuzda. doksan dokuz itibarıyla dış cephelerin strüktürleri, cephelerin dış kabuklarının imalat teknikleriyle ilgili mühendislik ve teknik çalışmalar Türkiye'de başladı. Ee, ve günümüze kadar da geldi. Ben de e, o tarih itibarıyla, doksan dokuz depremi itibarıyla çelik yapıların nasıl giydirileceği konusunda tasarımlar yapmaya başladım. Daha sonra bu iş ilerledi. Ve dünya çapında, özellikle de Asya Cumhuriyetlerinde ve Rusya'da çok sayıda çelik yapının dış cephe strüktürünü dizayn ettim, uygulattım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Uluslararası işler yapmış olmanız da çok güzel. Ülkemizi temsil ediyorsunuz.
Elbette.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan, gerçekleştirdiğiniz projelerinizden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Elbette. Ee, özellikle Sovyetler Birliği'nin yıkılıp yeni Rusya Cumhuriyeti'nin kurulmasından sonra e, o ülkede çok ciddi bir e, yapı e, üretimi söz konusuydu. E, biz de iki binli yıllarda e, Rusya bölgesinde, e, Rusya'nın her yerinde e, çelik yapılar ve normal yapılar üzerinde çalışmaya başladık. E, bir müddet sonra ben artık e, bir herhangi bir sıra dışı cephe strüktürünün imalatı, detayları, hesaplamaları söz konusu olduğunda aranan bir kişi haline dönüşmeye başladım. Aslında bu benim seçimim miydi bilmiyorum ama e, sonuçta e, herkes sizi cepheyle ilgili sorunlarını çözmek için arayınca siz de ister istemez o, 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 o yönde kanalize oluyorsunuz.
Harika. Demek ki çok iyi işler yaptınız. Referanslar verildi, tavsiye edildi, sizi tercih ettiler.
Evet, yani sonuçta dünyadaki belli başlı ikonik yapılarının e, strüktüründe hep çalıştık ve o Avrupalı bir takım, Amerikalı, İngiliz, Alman bir takım e, mühendislik firmalarıyla aynı masada çalıştık.
Ne güzel.
Aynı projeler üzerinde çalıştık ve bunlarla ilgili de büyük referanslar elde ettik tabii ki. E, devlet başkanları seviyesinde de e, bir takım çalışmalarımız oldu. Onların özel talepleri doğrultusunda. Özellikle de Kazakistan e, ve Özbekistan Ve e, Rusya bunun başında geliyor.
Çok güzel. Peki ülkemizde ilgi nasıl? Eee, çok kullanılıyor mu bu yöntem?
Bizim ülkemizde şöyle, daha yeni yeni bizim ülkemizde bir şeylerin farkına varmaya başlandı. O da şu, enerji en pahalı şey.
Evet.
Çok pahalı bir şey enerji. Belki de şöyle söyleyeyim, paradan daha pahalı bir şey enerji. Siz bir yapıyı ısıtmak için, soğutmak için, kullanmak için çok büyük enerjiler harcıyorsunuz.
Tabii.
Eğer yapınızı dizayn ederken yapının cephe strüktüründe doğru bir mühendislik yapmadıysanız bir otelin karlılığı çok düşük olacaktır. Bir hastanenin karlılığı çok düşük olacaktır. Çok gereksiz paralar harcayacaktır. Oysa binaları doğru tasarlanırsa bu tasarruf ile çok büyük bir kar söz konusudur. Bu daha yeni yeni algılanıyor Türkiye'de.
Ama kullanılıyor. Daha çok böyle büyük yapılarda mı?
Büyük yapı derken şöyle diyeyim, kamu binalarının belli oranında kullanılıyor.
Kurumlar.
Ama aslında biz insanlara anlatıyoruz bu konuyu. Yani bu, bu, bu tatil köyünü siz işleteceksiniz ve her yerde klimalar çalışacak.
Tabii.
Ve bu klimalara siz çok büyük bir elektrik parası ödeyeceksiniz kilowatt saati olarak. Gelin biz bu binayı termos gibi yapalım bu binaları. Siz çok düşük bir şeyle binayı bir kere soğutun. Sonra o ısı kayıpları çok yavaş olacaktır. Çok az enerji harcayarak, çok düşük maliyetlerle bu işleri çözeceksiniz dediğimizde, bunu hesaben masaya yatırdığımızda bütün akıllı iş adamları aa bu çok güzel deyip tabii ki ilgi gösteriyor.
Ne güzel, harika. Daha çok, ııı, işletmelerde, hastanelerde, kurumlarda ama ev eee, lerde kullanım, konutlarda kullanım
Konutlarda kullanım konusunda Türkiye çok kötü bir durumda.
Maalesef.
Çünkü e, mesela şöyle söyleyeyim, e, Türkiye Anadolu coğrafyası altı ayrı coğrafi bölgeye, okullarda öğretildiği gibi yedi değil aslında, yani ısı hesabı anlamında.
Tabii.
İstanbul mesela ikinci bölgeye girer. Her bölgenin de e, bir ısı faktörü vardır. Siz yapınızı nerede yapıyorsanız, hangi coğrafi bölge içinde yapıyorsanız o bölgenin ısı kriterlerini dikkate alarak bütün hesaplamaları yapmanız lazım. Mesela İstanbul'da bir dış cephe duvarı yirmi santim ise kalınlığı bir tuğla duvar. Bunun dışında ortalama seksen milim, yani sekiz santim bir polistiren malzeme olması lazım. Ama bütün genel uygulama Türk İstanbul'da üç santim, beş santim. Ne o? Biz işte binanın yapısını dışını mantolama yaptık diyor. Halbuki T S sekiz yüz yirmi beş diye bir norm var. Siz T S sekiz yüz yirmi beş normuna göre sizin binanızın ısı izolasyonlu bir bina olması için bir hesap yöntemi var. Çok basit.
E, duvar kalınlığına göre dışarıdaki şey e, çıkıyor ortaya. E, taş yünü ya da polistiren kalınlığı. Tabii bu arada işi uzatmak istemiyorum. Bu konu biraz teknik bir konu. Pencere boyutları, pencerelerden çıkan ısı miktarları da dikkate alınarak toplam bir kümülatif hesapta ortalamada İstanbul gibi bir yerde sekiz santimden daha ince bir izolasyon kullanamazsınız.
Evet.
Ama gidin bakın bakalım hangi binada bulacaksınız bunu.
Maalesef. Maalesef.
Ee, işte biz mantolama yaptık, işte bizim binamız ısı izolasyonlu. Öyle değil. Çok büyük hatalar yapılıyor.
Maalesef.
Ee, bana sürekli olarak insanlar başvuruyor. Sadece yeni yapılan binalarda değil, aynı zamanda yapılmış ve sorunlu binalarda bana çok başvuru geliyor.
Hâlbuki yapılırken sağlam olsun, en doğru teknolojiyle olsun ve sağlam bir şekilde devam edilsin.
Şöyle söyleyeyim, mesela bir yapının atıyorum süpürgeliklerini çok pahalı yaptığınız zaman o size para kazandırmayacak. Ya da içerideki boyayı en pahalısından yaptırdığınız zaman o da size para kazandırmayacak. Ama binanızın izolasyonunu iyi yaparsanız o size çok para kazandıracak.
Kesinlikle. Tabii ki.
Bu kadar net.
Yani, eee, if israfı önlüyor, yani cost saving yapıyorsunuz. Yani geleceğe yönelik büyük bir yatırım bu.
E tabii Türkiye, Türkiye enerji satın almak için servet ödüyor.
Maalesef.
Büyük taahhütler ödüyor.
Çok pahalı.
Yani e, biz kendi enerjisine sahip bir ülke değiliz.
Maalesef.
Dolayısıyla bize de enerji çok pahalı.
Çok.
O zaman biraz bunu dikkatli <laughs> kullanmak lazım.
Kesinlikle. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Mesleki olarak
Evet.
mesleki olarak aslında beni e, bulunduğum yere de getiren hususlardan beni düşündüm, siz sordunuz diye düşündüm.
Tabii.
E, ben hem inşaat mühendisiyim hem de mimarım. Yani aslında ben oturup hesap yapmayı biliyorum ve seviyorum. Aynı zamanda da e, dizayn yapmayı seviyorum. Bu ikisini bir araya getirdiğim için de e, bilmediğim bir hesap yöntemi de olsa benim için öğrenmek çok kolay oluyor. E, artı e, bilmiyorum demeyi biliyorum.
Çok güzel bir şey bu.
<laughs> O da beni çok rahatlatıyor.
Olması gereken.
<laughs> Evet, çünkü e,
Ne güzel ama, eee, maalesef uygulanmıyor bu ülkemizde. Herkesin bir fikri var.
herkesin işte Uğur Mumcu'nun Uğur Mumcu evet ne demişti?
Ama o doğru mu o fikir? O bilgi? Tabii.
İşte bilgiyle gün desteklenmeyen fikir hiçbir anlam ifade etmez demiş.
Maalesef.
Ben onu danışmanlık mesleğinde kullanırken peşine bir şey daha ekledim onun. Ee, Allah rahmet eylesin. Çok güzel bir söz söylemiş. Ben de kullanıyorum. Bilgiyle desteklenmeyen fikirler hiçbir anlam ifade edemez. Artı E, bu e, bilginin de, yani o fikri destekleyen bilginin de sürekli olarak güncellenmesi gerekiyor.
Tabii ki. Çünkü değişiyor şartlar.
Aynen.
Teknik değişiyor.
Çünkü bilgi eskiyor, sizin fikriniz de eskiyor o zaman.
Evet. Tabii ki. Her geçen gün farklı bir teknik geliştiriliyor mesela. Değil mi?
Kesinlikle.
Yani sizin bildiğiniz doğru sonradan değişebiliyor. O yüzden güncel olması çok önemli söylediğiniz gibi.
Sabit kaldığınız anda yetersiz olmaya başlıyorsunuz daha doğrusu.
Tabii. Devamlı takip olacak, değil mi? Ne oldu?
Evet.
Nasıl bir gelişme var? Onu öğrenip uygulamak çok önemli.
Takip bile etsek yetersiz kalıyoruz. Çünkü çok hızlı bir gelişim söz konusu.
Tabii. Çok, çok. O yüzden bilene soracağız. İşin uzmanına, yani bu tamamen bilimsel yollarla gideceğiz.
Akıl, bilim, bilgelik e, yolumuzu aydınlatması gerekiyor aslında, işin özü o.
Bunlar bizim pusulamız. Çok.
<laughs>
Kesinlikle. Peki geleceğe dair firmanızın ve sizin vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Bizim e, bu dış cephe kabuklarının mühendisliğini ve e, strüktürel mühendisliği çözdüğümüz için bize aynı zamanda şu son on on beş yıldır özellikle bir de benim yapımın dış e, konsept dizaynını yapın talepleri de geldi. E, Bizim dolayısıyla bir ucumuz da İtalya'dadır, Milano'dadır. Orada da ofisimiz var. Orada da çalışma grubumuz var Milano'da. Dünyadaki muhtelif yerlerde, Dubai'de olsun, Astana'da olsun, Cezkazgan'da olsun, ne bileyim Ekaterinburg'da olsun, Kazan'da, pek çok yerde dizaynlarımız var.
Uluslararası. Ne güzel.
Yapıldı, bunlar hayata geçti ve biz de hoşumuza gidiyor yani.
Ne güzel. Şahane.
Zannedersem ilerleyen zamanlarda Türkiye e, bu konuda, yani Türkiye'deki tasarım, mimarlık, mühendislik e, sektörü e, bu tip başarılar elde ettiğimiz sürece daha da büyüyecek ve güçlenecektir.
Eminim o şekilde gerçekten de.
Burada güzel bir şey daha hemen hatırıma geldi, onu da söyleyeyim.
Buyurun. Buyurun.
Mesela bir ithalatçı, ihracatçı buradaki işte kömürü kazar, kömürü götürür, yurt dışına satar. Bir şey, bir malzeme, buradan çıkan bir şey vardır, karşılığında para alır.
Evet.
Bizde ise biz bütün satışımızı bir U S B'nin içerisinde yapıyoruz. Yani fikrimizi ve düşüncemizi satıyoruz orada sadece. Ülkeden hiçbir şey çıkmıyor. Sadece ülkeye girdi sağlanmış oluyor.
Fikir. Evet.
Dolayısıyla aslında Türkiye'de zehir zemberek çok zeki, çok yetenekli milyonlarca insan var.
Yani katma değerli işler bunlar.
Eğer bu insanlar desteklenirse ve bu insanların önü açılırsa, bu insanların çalışmasına imkan sağlanırsa, ki bu tabii ki bir toplumsal hareket ve devlet desteğiyle olabilecek bir şeydir. Türkiye hiç öyle büyük paralar harcamadan Erzurum'un işte atıyorum Pasinler kazasında yaşayan bir genç çok rahatça İtalya'nın işte Milano'suna bir proje satabilir ve çok yüksek gelirler elde edebilir ülkesi için ve kendisi için.
Kesinlikle. Çok güzel.
Ve hiçbir şey...
Yani değerlendirilmeli.
Evet, ya buna sahip çıkılması gereken bir konu.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Peki kimler bu işi yapabilir? Eee, ekibinizde yer almak isteyen kişiler hangi özelliklere sahip olmalıdır? Tavsiyeniz nedir?
Tavsiyem şu, e, kimler böyle bir işi yapabilir? Bir defa bizim yapmış olduğumuz iş e, hem mühendislik gerektiren hem mimarlık gerektiren bir iş olduğu için, tasarım gerektiren bir iş olduğu için e, akademik olarak bu eğitimlerden geçme mecburiyeti söz konusu. Fakat kimse gözünde büyütmesin. E, bu eğitimlerden geçmek e, çok zor bir şey değil. Sonuçta girersiniz üniversiteye, okursunuz. E, önemli olan üniversiteden mezun olmak değil. Orada da e, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir lafı var.
Tabii.
Mektebi asliye kıtadır der. Yani okuldan mezun olsan da asıl olgunluğunu kıtada elde edersin. Bizde de kesinlikle.
Pratik lazım, teorik bilgiden ziyade.
Tabii o teorik bilgiler olacak.
O olacak, onun yanında.
O tornadan geçeceksin. O bir gereklilik.
Hı hı.
Ama bizi abilerimiz, ablalarımız yetiştirdi. Yani biz çıraklık etmeyi sevdik.
Ne güzel.
Çıraklık yapmayı benimsedik.
Hı hı.
O insanlar da bize yol açtılar ve bize pek çok şey gösterdiler. Biz de onların gösterdiği her şeyi anlayıp algılamaya çalıştık.
Ne güzel.
O yüzden bir mesafe kaydedebiliyorsunuz.
Tabii, kesinlikle.
Dolayısıyla da çırak olmaya hazır olmak gerekiyor. Ben e, bilmiyorum demeyi bilmek gerekiyor.
Tabii, tabii.
<laughs> Öğrenmeye çok açık olmanız gerekiyor.
Çok önemli. Ve bu aşamaları geçmeyi de göze almak. Yani hemen ben müdür olacağım, ben çok para kazanacağım.
Çok tehlikeli bir şey bu.
Yanlış.
Tabii mesela bunu da görüyoruz. Ülkemizde işte malum ekonomik sıkıntılardan dolayı herkes çok yüksek rakamlar istiyor. Olmadığı gibi kendini lanse ediyor.
Maalesef.
Ama bunun yani bir ay sürmüyor o kişinin o pozisyonla hak etmediği.
Yapamaz çünkü. O bir tecrübe işi, değil mi?
Ee, kesinlikle hem tecrübe işi hem de e, dürüst olmak lazım.
Tabii ki etik değerler neyse şeffaf.
Ahlak çok önemli.
Kesinlikle. O zaman güven duyulan bir kişi oluyor ve uzun vadeli ilişkiler devam ediyor.
Elbette. Yani bakın Türkiye'de işte e, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü yapıldı. Bu köprünün bütün güvenlik ağı ile ilgili mühendislik strüktürlerini de biz yaptık.
Ne güzel, harika.
Ve o masada işte Koreliler de vardı, Japonlar da vardı, dünyanın başka uluslarından meslektaşlarımız da vardı. Hep birlikteydik.
Ve o insanlar Türkiye'de böyle bir mühendisliğin olduğunu, bu hesabı kitabı yapabilecek kadroların varlığını gördüler. Hatta çok da mutlu oldular.
Ne güzel.
Şimdi Barcelona Stadyumu yapılacak.
Ne güzel. Şahane.
Ee, yine aynı ekip hep beraber oraya gideceğiz. Yani ve herkes başka bir ulustan, herkes başka bir milletten ama birbirinizi gördüğünüzde hemen ya işte bu adam güvenilir adam, bu adam bu işi biliyor, hesap çok doğru, yöntemleri çok doğru.
Ne güzel.
Hatta işte ondan ne öğrenirsek kârdır dediğimiz insanlar.
Tabii. Ne güzel, harika. Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Ben teşekkür ederim.
Fakat programın sonuna geldik. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederiz, çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.